Merhabalar, satış bizim hesapta nasıl yapılıyor? Evet, satışlar kısmına girelim. Satışlar kısmında perakende satış gir, yeni müşteriye satış gir, kayıtlı müşteriye satış gir, serbest meslek makbuzu şeklinde ve tüm belge bilgileri şeklinde sipariş mi, irsaliye mi, faturalaşmış mı, e-fatura mı, e-faturalaşmamış mı diye seçenekler var. Biz perakende satışa giriş yapalım. Perakende bir satış gerçekleştirelim. Perakende nedir? Tek bir müşteriye ya da ev müşterisine perakende satış yaparız. Toptan bir satış değildir. Tarihimizi, saatimizi, toplam tutarımızı yazarız. Kasamızı seçeriz. Nakit kasası olsun. Tahsil edilen şu anda yok. Tahsilat kısmına tutarımızı yazalım. 45 diyelim. 45 TL toplam tahsil edilen, nakit tahsilat diyelim. Ürün seçelim. Konsol diyelim. Konsoldan bir adet alsın. Ana depoda stok yok diye gösteriyor. Sevk deposu, üretim deposu şeklinde diyor. Ana depoda stok yok demek devir yapmamız gerekli. Biz miktarı 1 olarak gösterdik. Fiyat 100 TL'den gösteriyor. Çünkü biz 100 TL olarak satışını stok kartı içerisinde göstermiştik. 108 TL olacak. Ekle diyelim. Ve konsol ürünü eklendi. Fatura altı iskonto yapmak istiyorsak fatura altı iskonto da yapabiliriz. 108 TL perakende olarak bir satışımız oldu. Bizler ürünlerimizi devir yaparak ana depoda devir işlemiyle stoğumuza ne kadar ürün olduğunu depoda bildirmemiz gerekli. Eğer depoda stok yoksa zaten satış da olmaz ve açık verir. Kritik bir seviyeye düşeriz. O yüzden muhakkak ürünlerimizi depomuzda bulundurduğumuza dair bir devir işlemi gerçekleştirmeliyiz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.